Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Aralık iki bin yirmi iki Pazartesi, haftanın ilk günü. Bu hafta çok karışık bir hafta. Altın fiyatları F E D kararının beklendiği kritik haftaya düşüşle başladı. Bunun nedeni ise yılın en önemli ve veri gündemi en yüksek hafta olması. Bunlar iki bin yirmi ikinin son verileri diyebiliriz. Bu verilerin ışığında iki bin yirmi üç şekillenecek. Yani insanlar pozisyonlarını bu verilerin ışığında iki bin yirmi üçte nasıl yatırım yapacaklar, ne yapacaklar, ne edecekler buna göre karar verecekler. Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen hafta açıklanan e, üfe verileri beklentilerin üzerinde gelmesi ile enflasyonist endişeleri arttırmıştı. Küresel hizmet sektörü ve imalat sanayi satın alma yöneticileri endeksinin de gerilemeye devam etmesi resesyon riskinin gündemde kalmasını sağlamıştı. Merkez bankalarının bu hafta birbiri ardına açıklayacağı faiz kararları var. İşte İngiltere, Avrupa Merkez Bankası ve F E D. Bu yoğun veri gündeminin olması yatırımcıların temkinli hareket etmesine neden oluyor. Bekle ve gör daha ağırlıklı oluyor bugünlerde. Para piyasalarındaki fiyatlamalarda F E D bu hafta gerçekleştireceği toplantısında yüzde yetmiş beş ihtimalle politika faizini elli baz puan arttırması bekleniyor. Altının ons fiyatı haftaya düşüşle başlamasının ardından yüzde sıfır virgül dört değer kaybıyla bin yedi yüz doksan bir dolardan işlem görüyor. Cuma günü ons fiyatındaki yükselişe paralel olarak yüzde sıfır virgül otuz sekiz değer kazanan gram altın haftayı bin yetmiş altı lirayla tamamlamıştı. Altının gram fiyatı da haftaya tabii onsa bağlı olarak düşüşle başladı. Teknik açıdan altının ons fiyatında bin yedi yüz yetmiş ile bin sekiz yüz beş dolar seviyelerinde hareket etmesini, bu bantlar arasında kalmasını bekliyorum arkadaşlar. Olası bin yedi yüz dolar ve altındaki seviyeler alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Her ne olursa olsun önce on üç Aralık e, Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi, ardından da on dört Aralık e, F E D faiz kararı e, açıklanmadan piyasalarda bekle gör dışında bir hareket beklememek gerektiği düşüncesindeyim. Bana sorarsanız piyasalar elli baz puan e, artışı zaten fiyatlandı. Şu andaki beklenti enflasyon verisi ne olacak ve F E D faiz kararını açıkladıktan sonra Powell neler diyecek? Açıklamaların ardından satır araları incelenecek ve iki bin yirmi üç yılında nihai faizlerin tepe noktası için ipuçları aranacak. Bence bir kısım altında, bir kısım da nakitte olmakta fayda var. E, olası düşüşleri fırsata çevirmek gerekir. E, bu açıdan da nakit e, olması faydalı olacaktır. Bunu sadece gram altın olarak e, değerlendirmeyin arkadaşlar. Bu söylediğim bir kısım T L'de kalmayı, bu işte gümüş içinde, e, geçerli. Aynı zamanda kripto para yatırımcısı olan arkadaşlarımız varsa onlar için de geçerli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmelerle tekrar birlikte oluruz. Karlı, sağlıklı, mutlu bir gün dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.